Ben de kıralım. Bu video çok izlenecekti ama kaldı maalesef.
Dersin. Yeni bir günden ve yeni bir videodan hepinize merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün günaydın diyemediğim bir gün oldu. Şu anda Esatlar geldi, yemek aldılar. Bugün bayağı bir geç saat şu anda bu arada. Bir yandan da bakıyorum geldik geldik dediği için. Videoyu başlatayım dedim çünkü bugün İstanbul'a gidiyoruz. Size de bir önceki videoda söylemiştim. İşimiz için İstanbul'a gideceğiz diye. Neyse ki hallettik ve sabah 9.30'da fotoğraf çekimimiz olacak. Ürünlerin fotoğrafları çekilecekler. Siz de buna dahil edebilirsem edeceğim. Çok ürünleri göstermek istemiyorum. Zamanlama nasıl olacak YouTube'a yüklediğim gün için bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi yemek alıp geldiler. McDonald's istemiştim. Sabah çok bir şey yemedik çünkü. Atıştırdık. Yemeğimizi yiyeceğiz, hazırlanacağız ve çıkacağız. Böylelikle de bu video böyle başlasın. Güzel mi?
Normal yani. Hadi özlemişim.
Mukbang'den mukbang'e.
Günaydın. İstanbul'a geldik dün akşam da ben hiç haber veremedim.
<laughs> Ben de şu an buralarda yürüyünce sabah okula gidiyormuş gibi hissettim.
<laughs> Sabah saat kaç?
Okul yolum.
Okul yolu muydu burası?
Ya buradan yürüyordum buraya işte sabah.
Saat sabah 8:46. Çok da erken bir saat değil şu an. Şimdi geldik ürünlerin fotoğrafını çekileceği stüdyoya. Esat ürünleri almaya gitti arabadan. Burada işimizi hallettikten sonra da bir kahvaltı yapacağız birlikte. Saçıma kuru şampuan sıktım. Öyle bir hacimlendi ki.
Sektörler çok atlamış.
Bir hafta izin, bir hafta seçim. Tamam mı? Tamam. Diğer ürünü vereceğim.
Ben onu beğendim. Hoşuma gitti.
Biz iki küçük söyleriz.
Ha, 26-28.
Birer tane söyleriz. Ha.
Şimdi çekimimizi bitirdik ve yemek yemeye geldik. Seda'nın önerisiyle Bafetto Pizza'ya gitmiştik. Oraya geldik. Karar veremedin mi?
Karar veremedim.
<laughs> Bir tane büyük ondan söyleyelim.
Doymayız.
Bir tane küçük sucuk söyleyelim.
Çok olur o da.
Bir tane büyük. Çünkü ben onu beğeneceğine eminim.
Sipariş verebilir miyiz biz?
Hemen geliyorum.
Öncelikle ben bir tavsiye alabilir miyim?
Et seviyor musunuz?
Bafetto hariç. O bir tanesi banko, tamam.
Bafetto. Ben istiyorum evet.
Güzel.
Diğerini bilemedim. Sucuk pizza mı denesek?
Meyveli seviyor musunuz? Sucuk, manda sucuğu. Değil.
Tamam o zaman.
Bence sen de Bafetto pizza <laughs>
Yani direkt söyleyeyim yani. Normalde
Doğru.
söyleyeceksin.
Yok, ay yok söylenir.
söylenmez böyle şeyler ama.
Daha iyi.
Sucuğumuz
Yani şimdi şey için diyorum.
Havai yer misin?
ananaslı.
Yemez misin?
Hayır.
Ne Danilo şef misin sen?
Hayır sevmem. Ya
Hangisini dediniz?
Greenpeace.
Sen kola mı içersin?
ben kola alayım.
<laughs> Tamam, ben ayran denerim.
Ben tadarım ama.
Tamam.
Tadarım ama kola alayım.
Normal söylüyorum. Zero falan değil, tamam.
Normal.
Şimdi kızlarla buluştuk.
Hayır, ben Nike'dan aldım.
Zorlu Santr'a geldik.
Taksim Nike'dan aldım.
Burada oturacağız, bir şeyler yiyeceğiz, çay içeceğiz, kahve.
Hayır. Şeyde vardı.
Çok güzel olmuşsun.
Bana şey yap. Böyle geleyim ben. Aa, tam zorlu kombini. <laughs>
Sen de güzel olmuşsun ya. Seni de göstereyim.
Ben iş çıkışı kombini.
<laughs>
Bahar hep güzel.
Evet, Bahar hep güzel. Ben bir titredim. Var ya, kaçından beri şu şey açık. Kaynadı ya.
Ha evet doğru. Ne zaman yapacağız?
Bu masada bile videom izleniyor. Umarım izlenmiştir bu video.
Tekrar izleyeyim.
Tarz oldu.
Karıştırıyorum.
<laughs>
Geldi canım. Şu çok gereksiz bir olay.
Neden?
Bana çok mantıksız.
Cajun finger.
<laughs> Onu diyorum zaten.
Yeşilliği var sadece.
Aynen, bir tek yeşilliği var yani.
Onun yanında yeşillik yok. Karıştırdım mayonezle ketçap, benden uzak durun ya.
Onu yeni keşfettim.
Hiç sevmem var ya. Mayonez hiç sevmem. Ketçap da sevmem. İkisinin karışımından nefret ederim.
Bu ne simge?
Değil ki.
Hayır, peki. Bu ince hali, bu kalın hali.
Kimse beni anlamıyor ya. Eve geldim. Üzerimi falan değiştirdim. Birazcık oturduk. Şimdi herkes yattı. Sedat'la birlikte oturacağız. Bir şeyler falan izleyeceğiz. O da biraz önce geldi. En son sizi nerede bıraktım hatırlamıyorum. Şimdi bir şeyler izleyeceğiz. Sonra da artık uyurum. Yarın tekrar görüşürüz.
Süt yokmuş evde ya, Allah kahretsin.
Almışsın. Ayran da içseydik.
Yine benimki daha iyi.
İstanbul ve trafik vloglarım.
İstanbul ve trafik. Zaten evet, dün de hep arabadaydım.
Çorbayı götürüyorum.
Günaydın ve yeni bir günden hepinize merhabalar. Erken, çok erken bir saatte uyandım. Dün de çok geç yattım. Dün biliyorsunuz ki Fenerbahçe'nin maçı vardı. O yüzden Esat'ların komşusuna inmiştik, Zeynep ablalara. Dün akşam onlardaydık. Hiç de edit yapamamıştım. Sonra eve geldik tekrar. Ben edite oturdum direkt. Ve saat 5.30'a kadar falan editle uğraştım. Yine de bitiremedim. Sabah kalktım. Editi hallettim. Video da bugün yayınlanacak. Çok şükür ki Allah'ıma. Evden çıkacağız. Hazırlandım gördüğünüz gibi. Sadece makyajımı yaptım. Saçımı yapacağım. Bir üzerimi değiştireceğim. Sonrasında da Sedalara gideceğiz. Görkemlere gideceğiz. Sena gelecek, Sedat gelecek, Esat gelecek. Zaten ekip aynı bildiğiniz gibi. Orada hafta sonunu geçireceğiz. Pazar günü artık evimize geri döneceğiz. Bayağıdır bu kadar uzun süre evden ayrılmamıştım. Salıdan beri böyle şeydeyiz, İstanbul'dayız. İlk defa bu kadar uzun süre kaldık burada da. Ama neyse ki fotoğraf çekimi işi için gelmiştik. Bunu da bir nebze de böyle arkadaşlarımızla görüşmeye, ailelerimize görüşmeye falan ayırmış olduk. Bizim için iyi oldu. Şimdi gördüğünüz gibi şuraları bir toparlamam lazım. Böyle kahvem, bilgisayar, kulaklığım, hazırlandım. Bu en sevdiğim kazağımı giydim ve gerçekten bu fiyata alınabilecek en iyi kazaklardan biri olduğunu düşünüyorum. Kalitesi çok güzel.
He?
Güzel olmuşsun. Böyle ya. Çıkacağız evden şimdi, hazırlandık.
Ben mont almıyorum ya.
Yo. Geçtiğim sokaklar seni tanır.
Yarın sonra.
Gelirsiniz ondan sonra.
Anne.
Hı.
Nasıl?
Aga Savage.
Ayakkabılarımı verir misin canım?
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı yolculuklar. Haber verin bana.
Tamam.
Sen şuna bakayım.
Aa, iyi aferin. Tamam. Hadi bakalım görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Çıktım şimdi. En son unutmuştum lahana turşusunu. Tülay annem yapmış. Hemen onu da kaptım. Bu üçüncüdür unuttuğum için bu sefer dedim çıkmadan hemen onu da alayım.
1,5 saatin sonunda falan gelebildik. Şimdi yemek yiyoruz.
Bildiğin hamursuz pizza gibi işte aslında.
Ama işte margarita sosu.
Tavuk, margarita sos, kaşar.
Ben bir közlüce patates.
Ne lokumu? Çin lokumu. Karışık başlangıç tabağı söyleyeyim.
Onda ne var? Babam almıştı, yemedim.
Sipariş verebilir miyim? Sipariş verebilir miyim?
Esat Bey kot almaya geldik. Benim vardır.
Telefon.
532.
Simge Hanım değil mi?
Evet.
Aynen. Aynen.
Şey mi?
Şahıs şirketi.
Tamam.
E-fatura olarak. Üyeliğin içine de kaydedebiliriz o faturayı.
Biliyorsunuz.
Öyle bir şey varsa yani.
Biz buradan müdahale edemiyoruz. Sadece istediğiniz şekilde fatura düzenleyebiliyoruz.
Ha okey, tamam.
Bunu çok beğendim. Duruş da çok güzel. Bir de şunun rengini. O da güzel. Şurasında yırtıklık olmaması lazım benim için.
Bunun çok benzeri şey Trendyol'da almıştım.
Trendyol'da da bayağı böyle kot var bu arada ve daha uygun.
Olsun.
Hayırlı olsun. Alo.
Görkem nerede?
Ha ben aynen rezillik çıkaracağım ya bir yerde.
Araba yok mu <laughs> başka?
Otur önüne.
Hayır. Kesinlikle. Thanks.
Ama aslında şunlardan da alabilirim işte.
Patlıyor bu arada. Afiyet olsun. Bak sen de oradakileri düşün. Günaydın. Bunu boşaltıyor muyuz? Bunlar kahvaltıdan sonra. Vereyim mi? Düşler işte. Bunun bulaşık makinesi ne işi var? Kullandık ve burası gerçekten.
Onları çok
Minişler. Tavada da ısınır. Ya 2 dakika falan kalsa yeter. Günaydın, yeni bir günden merhabalar. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Saat kahvaltıya pek uygun bir saat değil, değil mi? Saat 2:20 geçiyor.
Tanesi.
Herkes en fazla 2 tane. Şey yapamıyoruz değil mi şu an?
Efendim. Yiyeceklerimizi buraya koyuyorum.
Ben şu böreğin ucundan aldım ve gerçekten çok acıktığım için. Akşam yemeği saatim gibi.
Tamam.
Ters oldu.
Nasıl kestim?
Ters oldu böyle.
Bir şey olmaz.
Evet, tahmin ediyorum son 5 dakika kahvaltı.
Evet.
Ondan fazla fazla aldım ben.
Ama o dışarıda da bırak.
Bunu bir tane mi kullandım? Bir plus mı?
Yarım. Yarım.
Şimdi bir sabah. Şöyle yapayım.
Ya da pankek. Ya pankek yap.
%90 diyorum sana, ben çok kötüyüm.
Biraz çalıştırıyorum çünkü. Çok şaşırdım ya.
Adamın kahvesi bile özel. Nasıl olabilir bu ya? Şu anda su olsa kaynardı.
Niye kaynamadı hakikaten ya?
Ama piştiğini sanmıyorum şu an. Çok, o yüzden az az koyacağım.
Pişmiştir ya.
Okey.
39.
Uf, çok yürüyeceğiz ya. Geldiğimiz konumdan gidelim. Biraz edit yaptım. Yarının videosunu yetiştirmeye çalışıyorum. Bir yandan da şimdi yemek hazırlayacağız. Yemekte de hazır pizza aldık. Onları fırına atacağız, pişireceğiz. Böyle abur cuburlarla birlikte yiyeceğiz. Bu akşam yemeğini böyle geçiştirmeyi planlıyoruz. Bu akşam bir duş almam lazım. Saçım başım birbirine girdi yani. Böyle dayak yemiş gibi.
3 tane sığar.
Tanesini aynı anda atabiliyorum.
Bir tanesini ızgaraya atarız ama biz bir kere denedik Görkem'le iki tane şimdi.
6 tane mi oldu? Hı-hı.
Alttaki üsttekine göre çok daha az pişti, arada değişti.
Biz de öyle yapacağız. Önce onlardan var.
Sanki evet.
Bunun dakikası var zaten. Diyor ki 13-16 dakika pişirin. Benim en sevdiğim bu ikisi.
Ben daha çok
Bunlar farklı bir şey denediler. Ama en sonunda bence bunu yiyecekler.
Bak o daha küçük bunlara göre Simge.
Küçük küçük.
Keşke koymak için hani.
Aynen, onda pesto sos var. Tam sığdı Seda işte börek gibi.
Pestoya bayılırım.
Bunu tele koysak bu ikisi sığar.
Aynen, onu tele koyalım. Şunlar daha büyük.
İşte bu kadar. Sanki daha mı fazla almalıydık?
Hamur niyetine kullanıyorum.
Şunun altında pişirme kağıdını kullan.
Var pişirmek lazım. Şunlar aldık ya. Ha,
Yok, mide koruyucu.
Bu neymiş ya? Bu da makine. Aha. Havai fişek.
Bugün cumartesi mi? Ha, evet. Cumartesileri burada hep havai fişek.
Orası neresi oluyor acaba?
Her cumartesi burada nedense o
Tam karşısı.
düğün olur.
Hemen alalım.
Ramazan'dan önce. Bulunmuş simiti.
O simit değil maalesef, yok.
Değil mi? Evet. Günaydın. Ya benim var ya, acilen duş almam lazım.
Bir de
Böyle şeyden çıkmış gibiyim. Dün de öyleydim.
çalışmam lazım.
Ama geç çıkmayacağım. Erken gideceğim. Sen de gelebilirsin. Bence. Hatta Esat'a da göstermek isterim. Onlar gezmek durumunda kalmasın.
Neyse ben kahvaltıdan sonra şey yapayım. Bir gömüleyim.
Çalışmaya başla.
Çünkü yetiştiremem. Dün gece de bir şey yapamadım. Şimdi de hani ben böyle bir odaklanmam lazım.
Kaç saatte bitecek bir iş?
Hiç belli değil. Yani
Yani yenir ki yani. Çok da kasmaya gerek yok.
ne yapalım? Hangisini yapalım?
Ben hemen bunları yapabilirim. Yine aynı menü. Şimdi tekrar kahvaltı hazırlayacağız. Sonrasında da hazırlanıp çıkacağız. Artık evimize gidiyoruz. Sen işini yapabilirsin.
Ses.
Olsun.
Ha.
<laughs> Simit yedim, beni mahvetti şu an ya. Giderken de bir Ikea'ya uğrayacağız muhtemelen. Alacaklarım var. O yüzden tekrar video başlatırım diye düşünüyorum. Ama öncesinde bir duş almam lazım. Yani kahvaltıdan sonra. Bu videoda artık bugüne yetişir. Ne kadar uzunlukta bir video oldu bilmiyorum ama en azından burada olduğumuz süreyi de sizlerle Paylaşmak istedim. Böyle. Umarım keyifle ve beğenerek izlemişsinizdir. YouTube kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.